Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından filtre ile dinamik bir filtreleme yapmak istiyorum. Burada herhangi bir kategorik alanı seçebiliriz. Marka olur, satıcı olur, ürün kodu olur. Seçtik diyelim ve o seçtiklerimize ilişkin aşağıda filtreyle dökülüyor. Nasıl yazıyoruz filtre fonksiyonunu ve bunu nasıl yapıyoruz? Birlikte yapalım. Bize bir markalar veya ilgili kategorik alan gerekecek. Benzersiz unique kullanabiliriz arkadaşlar. Tüm sütun veya bir marka alanı seçilebilir. Seçtik diyelim. Ee, evet, burayı ürettik. Ee, buradaki liste kutusuna veriden, veri doğrulamadan liste deyip buranın başlangıcını veriyoruz ve hash işaretimizi koyuyoruz. Böylelikle yeni bir marka eklendiğinde oraya geleceğinden emin olabilirsiniz. Tamam, seçtik. Peki filtremizi yazalım. Filtre hangi alanlara almak istiyorsak onu belirtiyoruz arkadaşlar. Ardından da koşulumuzu yazıyoruz. Koşulumuzda marka içeriğinin, efendime söyleyeyim, aşağı doğru olacak. Acele ettik. D iki olacak. Evet, eşittir burası olması. Evet, bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi istediğimiz markayı seçerek içeriğini dinamik olarak